Bu sözlerimi öyle bir dinle ki için sızlasın. Gözünden yaşlar süzülsün, bedenindeki tüm yaralar kanasın. Saçların ak düşsün, ellerin terlesin. Tüm seninle yaşadıklarımız bir film gibi gözünün önünden geçsin. Beni çok sevmişti de uğruna yaptıklarım aklına gelsin. Öyle bir ağla ki sesin kulaklarıma gelsin. Ağla dediğime bakma, bir gözyaşı bile aksın istemem. Biliyorum yine dayanamayıp beddua edeceksin. Yine beni ağlatıyorsun diyeceksin. Yine o sana okuduğum aşk şiirleri gelecek aklına. Hani ben ayrılık şiiri okurken ağzımı kapatır, sus ayrılık olmayacak derdin ya. Şimdi ne oldu be ey vicdansız? Ağzıma o şişede durduğu gibi durmayan rakıyı, göründüğü kadar otsu duran o sigardan başka bir şey almıyorum. İçim sızlıyor, bir kadeh daha kırıyorum. Resmine bakıp öyle bir haykırıyorum ki herkes döneceğin günü soruyor. Bu gece duymadım biliyor musun? Aldım resmini karşıma, aynı yanımdaymışsın gibi anlattım yine küçüklüğümü, seni sevdiğimi, senin gibi yeter içme, az da benimle ilgilen demedi. Sadece sustu, ben de anlattım, o dinledi. Artık bu dört duvar benim arkadaşım, sırdaşım ve mezar taşım. Gidişin hala aklımda, unutamıyorum bir türlü. Çantanı hazırlayışın, odaları parmak uçlarına basa basa gezişin, kulağıma ben gidiyorum, beni affet deyişin, o kağıda o satırları yazışın hala aklımda. Bazen geleceksin umuduyla evi temizliyorum. Bir köşede öylece kalıyorum. Anılarımız geliyor aklıma, ağlıyorum. Hem de çocuklar gibi. Kafamı duvarlara vuruyorum. Çözüm değil, ben de biliyorum. Sana son kez yazıyorum. Ama bu kez ne postacıya verip onu yoracağım, ne de gelmeni saklayacağım. Bu kez mektubu Azrail'le yollayacağım. Bil istiyorum, son nefesimi seni severek veriyorum ve ölünce de seveceğim.